Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepimize günaydın.
Günaydın.
Her zamanki gibi başlangıcımızı İsmail'le yapıyoruz. Çünkü İsmail olmadan bir başlangıç yapamayız biz, değil mi anneciğim?
Evet. Evet. İki defa bir annem olmadan başlangıç yaptık. O da zorunluydu çünkü dersim vardı.
Sen olmadan.
Evet. İki defa.
Annem olmadan dedin ya, o yüzden.
Ben ben.
Ha be, ben mi dedin yoksa annem mi dedin?
Ben dedim.
Ben herhalde yanlış anladım işte. Ben de annem olmadan anladım ama. Uş kuzum. Benim sarı kuzumun da dersi bitti.
Önemli.
Bitti içinde baş, hmm, videomuza başlayalım dedik.
Evet.
Diğer diğeri de en son bıraktığımda yatak odasındaydı. Yatak odasında talan ediyordu. En alt çekmece odasını kullanmadığı oyuncaklar vardı. Birazcık onları şu anda çekip çekip çıkartıyor.
Evet.
Şimdi onu oradan çıkarıp buraya getireceğim. Yatak odasının çekmecesini toparlayacağım. Ondan sonra çantasını tam olarak hazırlayamadım. Tam çantasını hazırlayayım. Dışarıya çıkacağız.
Ben gelmeyeceğim tamam.
Gelsem mi gelmesem mi?
Gelmesem.
Gelmesem. Oh kuzum, İsmail gelmek istemiyor. Feyza dışarıda birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. De, benim sıkma poşetim bitmişti. Bu nedir o? Pasta malzemeleri aldığım yer vardı. Eski mezarlığın hemen karşısındaki bir yerdeydi. Oraya gidip oradan sıkma poşeti alacağım. Onlar sağlam olduğu için onlardan alacağım. Hem büyük hem de sağlam. Bir de cupcake kalıpları alacağım böyle küçük küçük. Bildiğiniz üzere Hakan doğum günü yaklaşıyor. Doğum gününe kek yapacağım küçük küçük <laughs> kek kalıplarında.
on Haziran.
Evet, on Haziran. Maşallah, göz açıp kapayıncaya kadar çocuk bir yaşına geldi.
Evet.
Kocaman oldu. Değil mi anne?
Kocaman adam oldu. Ben çok heyecanlıyım. Bir yaşında yürüyecek mi? İlk önce dur.
Yürümeyecek.
İlk
Ben söyleyeyim, yürümez anneciğim. Boşuna bekleme. Şurada kaç gün kaldı?
bir buçuk yaşında mı yürüyecek yoksa iki yaşında mı? E, kaç yaşında konuşmaya başlayacak onu da çok merak ediyorum.
Geliyor bak. Oo, bağıra bağıra. Elleme annem, kendi gelsin.
Hmm.
Sinir oluyor gelirken. Bakalım hayırlısıyla. Her şeyin bir zamanı yeri şeyi vardır. Kardeşin de zamanı geldiğinde zaten yürüyecek.
Evet.
Hakan zaten yavaş yavaş bazı kelimeleri söylüyordu artık. İyice iyice can istediği zaman söyleyebiliyor.
Konuşmaya başladı.
Geldi. Ay. Bakar mısınız? Odaları dolaşıyor artık, odalara. Çoğu odanın kapısını kapatıyoruz. Feyza kendi odasını kapatıyor çünkü Feyza çekmecelerini boşaltıyor. İsmail odasını kapatmıyoruz. Orada sadece sandalye var.
Bir sandalye var. Onunla oynamayı seviyorum.
Ondan, onunla oynamayı seviyor.
Oyuncaklarımı yukarı kaldırdık.
Evet, oyuncaklarını, küçük parçalı oyuncakların hepsini yukarıya kaldırmış için artık onlara da ulaşamıyor. Bir de kitapları, kitapları çok önemli değil zaten. Hani
Zaten pek oynamamaya başladım artık. Oynamıyorum öyle pek artık büyüdüğüm için.
şeylerle mi, oyuncaklar mı? Evet.
Evet. Ama bazen canım istiyor, oynuyorum.
Canı istiyor, oynuyormuş. Bak arkadan dolanıyor dolanıyor bak.
Oyuncakları dağıtacak ya. Topladım ben bunları büyük bir acıyla.
Emekle. Emekle İsmail acıyla.
Emekle.
Ablan hazır mıymış sorar mısın?
Sorayım bakalım. Abla.
Hakan. Hakan. Kuzum. Paşam. Bak bak gidiyor ya. Gidiyor gidiyor gidiyor. Nerelere gidiyor? Girmediği delik kalmadı.
Hazırmış, çamaşırları seriyormuş.
Ha evet, Hakan çamaşırlarını yıkamıştık. Ben Hakan'ın çantasını hazırlarken Feyza da Hakan'ın çamaşırlarını serecekti.
Şimşek McQueen.
Onu arıyor bak şimdi, onu isteyecek o bak.
<laughs> Al al. Çok seviyor benim çantalarımı.
Evet, senin çantalarını o kadar çok seviyor ki anlatamam ben. Şimdi biz seni olmazsa sen evde kalacağın için biz seni Gülcan teyzene bırakalım, tamam mı?
Ben evet.
Gülcan teyzenle kal.
Peki.
Hiç olmazsa orada ders çalışırsın.
Hı hı.
Buğlem'le beraber. Ödevlerinizi yaparsınız. Öğretmen şey demiş. Ay nereye çektim de belli değil. Nedir o? İstiklal Marşı. Ezberleyenler ama hala ezberleyenler var ama takıla, takılıyorlar dedi.
Üçün.
Yazmış.
Ben evet ben iki ben böyle ikinci kıtasını bir defa okudum.
Sen okudun mu? Sen gel gel otur. İki dakika işi var.
İki kıtası var ya hani.
Hı hı.
O iki kıtayı da bir defa okusam direkt ben ezberleyebiliyorum. Şimdi
Ezberlediğin kadarını oku bakayım.
dur. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım ey çehren nazlıyla. Sana dur. Kahraman Erkan bir gül ne bu şiddet ne bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletin istiklal.
Hakkıdır hakkı tapan milletin istiklal. Bir satır daha vardı sanki.
O kadar mı?
Yok. Ay ben de unuttum bak. Feyza abi bakar mısın?
Ve üçü üç kıtayı ezberleyin demişti.
Dur bir dakika bir. Ay aslında ben on kıta birden ezbere biliyordum ama insan tekrarlamayınca unutuyor. Geliyor.
Ben
Oh, telefonu boş ver. Feyza İstiklal Marşı'nın ikinci satır, ikinci kıtasını bir okusana. Şu Feyza da bilmezmiş.
ikinci kıtanın ikinci satırı.
Ya, ikinci kıtayı oku sadece.
Sen
En baştan oku.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal, benim iman dolu göğsüm gibi sıhhatim var.
İsmail ablan ne dedi?
Bir dakika, böyle miydi?
Yo sen de... <laughs>
Ben son son kıtaya geçtim.
Öyle değil de hayır. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir dakika, çatma kurban olayım ey şehrin ey nazlıyla.
Dur getirsin iki dakika. O son ikinci kıtanın son satırlarında ben de son satırında bir ben de şey yapamadım.
Ben bilimleri kitabı.
Getir bakayım bir Allah aşkına.
Benim mahvoldu.
<laughs> Hiçbirimiz hiçbir şey yapamadık.
Bak, hakkıdır hakka tapan milletim istiklal.
Aa evet. Çatma kurban olayım şehrin ey nazıyla kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız son helal hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Ben en son kıtanın son satırında altı satır ya.
Evet.
Ben kafam ona gitti demek ki. Hiçbirimiz ezber.
Ben de.
<laughs> Hepimiz farklı şekilde söyledik ama bir tek İsmail doğrusunu şey yaptı.
İsmail anahtarlığını getirdim.
Niye İsmail'e gene mi vereceğim?
Evet.
Ver ver.
O kadar para vermiş çocuk.
<laughs> Gülcan teyzenin de flamingo aldı. Çok güzel.
Bana da alsaydın ya bir tane.
Ama Gülcan teyzenin doğum günü diye almış.
Aha İsmail.
Al işte.
Ah.
Abo, ne yaptın sen? Bakalım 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 bakalım. Abo. Hadi çıkalım Feyza. Bir an önce gidelim, bir an önce gelelim. Saçlar güzel olmuş. Saçlarını hep böyle topla.
Teşekkür ederim.
Yüz, yüzün gözün de şöyle güzel.
Teşekkür ederim. İsmail çok mutlu gelmediği için.
Ben bu dürbün yaptım. Ben
Ağza bak nasıl yiyor. Ağzının altına şunu koysana Feyza, çenesinin altına. Hı.
Arabayı.
Çocuk yere giriyor. Ben basıyorum. Hı. <laughs> Çenesinin altındakini de Feyza yalıyor. <laughs> Boşa gitmesin.
Evet.
Bak şimdi külahına da bak, yiyor bak.
Evet. Havucu da yiyor.
Oo. Ha, avucu.
Isırıyor, dişiyle kazıyor.
Alttan üç tane bir şey olunca artık.
Evet.
Hadi gidelim yavaş yavaş.
Fotoğrafını çekeyim.
Fotoğraf çekiyor ya.
<laughs>
Ama ne güzel çıkmış. Hadi şuradan hemen aradan karşıya geçelim, oradan ilerleyelim. Fazla da geç kalmayalım.
Ha, olabilir bak. Doğum günü için Feyza buradan bir şey alabiliriz Hakan'ın. Hadi gel şuraya bakalım, şöyle bir dolanalım.
Bu, bu olabilir bak.
Herkes rütbesini bilecek.
Böyle bir şey alacak mısın?
Şimdi almayacağım ya. Şimdi sadece sıkma poşeti almaya geldim ben.
Sadece sıkma poşeti için mi buraya kadar geldik?
Evet. Hem bir bakarız. Aa Feyza bakar mısın? Çok güzel gümüş.
Sıfır. Siyahlar çok güzelmiş. Bir dakika, şimdi biri mi alacağız biz? Bir tane de altı alalım. Aynısını benim doğum günümde de kullanırız.
Vay.
Siyahlar çok güzelmiş.
Olabilir. Bak. Kız olsaymış.
Güzelmiş.
Hmm, baksana Feyza. Burada ne yazıyor?
Bright.
Bright to be. Hmm. Ay Feyza. Allah. Pipetler de çok güzelmiş.
Şunu.
Ama erkek bizimkisi.
Evet. Ben takacağım.
Takamaz artık. O sen kendi doğum günü için mi alıyorsun? Şöyle.
Hayır, Hakan'ın doğum günü için. Ha, onlar güzel de güzel. Hakan'ın doğum günü için.
Olabilir. Ay, çok güzel şeyler var. Kardeşini alacağım bir.
Yok.
Yo. Bak. Feyza şu da olabilir.
Alttakiler güzel. O kız zaten. Alttaki erkek.
Kız mı? Hmm, İyiymiş aslında bu. Neyse biz bugün sadece şey almaya geldik. Onu alalım. Ama şunlar da çok güzel Feyza.
Evet.
Şu daha güzel değil mi? Ona göre. Ya da şu.
Şu daha güzel. Şunun bir şeylisi olsa.
Evet.
Sadesi. Ama
Ya aslında bak böyle bir şey alırsak sen de kullanabilirsin. Hmm. O bir sürü silikon kanı.
Aa, şunlardan istiyorum ben.
Ama bunlar on altı yaş diyor.
İç.
Dişim çıktı diyor.
İçinde hangileri yazıyor?
Bir yaş dişim çıktı. Balon set diyor burada.
on altı yaşında.
Ne bir yaş diyor.
Bir yaş dişim çıktı mı? Şimdi içinde hangileri var? Bir yaş dişim çıktı mı yazıyor bunun içinde?
Bence bir yaşında yazıyor. İsimli şu altta yazan isimler mi acaba?
Olabilir. Şu olabilir ama bak şu bir yaşında olabilir. Feyza bak.
Evet.
Bu iyiymiş.
Ama kız mı erkek mi?
Bu pembe bu. Belli.
Ha. Bu neymiş?
Bakabilir miyim? Aa, iyiymiş bu. Ama
Bence bu daha güzel bir yaşında. Bir de Hakan olsa ya da Fatih.
tam yani balon. F H alırız.
Burada isimler yazıyor ya. Kaan var, Efe var, Ege var.
Var mı?
Ege.
Hmm, bunlar çok güzel olur. Bunlardan almıştım ben. Şeker şurubu.
Güzel mi? Bir yaşında.
Bakayım. Evet güzel. İçinde bir yaşında yazıyorsa güzel ama ebatları çok mu küçüktür? Aslında iyidir. İyiymiş aslında.
Alalım mı bunu?
Şimdi mi? Bunu sadece onu almak için geldiğimiz alalım. Aa, şey alacağız bir de. Yazı plakası. Ha, şeymiş bu.
İstesek belki şeyli de getirirler Hakan'la.
Ha?
İstesek belki Hakan'la getirttirirler.
Olabilir. Şey, kardeşini şey yapma da. Cupcake kalıbı alacağız.
Minicik. Aa, bunlar çok güzelmiş aslında.
Ah. Biliyor musun?
Ne kadarmış acaba şunlar?
Anne şurada da var.
Tamam, geliyorum. Ay,
Nerede balonlar?
burada.
Ha.
Pompa bile var Feyza.
Ya buradan alalım balonları. Siyah balon var. Sonra siyah benziyor.
Hı?
Balonları buradan alalım.
Ay, manzara çok güzelmiş. Bayıldım. Alalım mı ondan bir tane? Çok seviyor onu.
Olur.
Al bir tane de.
Galatasaray'da alalım.
Al Galatasaraylı al. Kurabiye poşeti.
Parasını verip dışarı çıkartıp oynatayım mı?
Yo, şimdi de oynatsa olur. Vereceğim ben parasını zaten. Tamam.
Anne.
Yenilebilir boncuklar ne kadar güzel. İnsan buraya gelince çıkası gelmiyor. Bu neymiş? Yan dekor. Ha, yan dekor şeyi, bandı. Jelatin.
Abi açmıyoruz. Abi içeride yapmayalım. Çevre zaman çamur oluyor. Yeter gidiyor. Maskeyi de kapatabilirsiniz içeride.
Ay Feyza dediğin gibi yukarıdaki dişi tek diş, bir de kenarda çıkınca çok tuhaf duruyor.
Evet.
Aşkım. O senin kafana geçecek. Feyza bizi kale almıyorlar galiba.
Evet, üç kere bastım. Bir de çalışıyor da ışığı yanıyor. Hayır, şurada bekleyen taksi var, gelmiyor. Biz mi gitsek oraya?
Ama karşıya gitmek lazım aslında. Karşıdan mı geçer? Anlamadım ki ben. Hakan. Çirkin. Hayır, yağmur çileşiyor ya.
Evet.
Ay Feyza alnını da kızartmışım. <laughs> Bir şey değil.
Ah, vurdu.
Allah'ını seversen bir daha bak.
Dişleri kaşınıyor.
Gözünü bas şuna, gözünü seveyim.
Abi bu zil çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Feyza karşıdaki direkt buraya geliyor annem, o değil. Mesut'a. <laughs> Bas bas.
Benim artık ya.
Attı. Feyza gören var mı?
Şurada bir yerdedir.
Şurada bir yerde. Ervan.
Merhaba.
Nasılsın tatlım? Aman elbisen de pek güzelmiş.
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum.
Çok şık olmuşsun tatlım.
İşe bak.
Bakar mısın bizdekine? Langırt oynayın hadi.
Ha, ta- tamam bu topumuz olur, biz oynarız.
Tamam hadi.
Yeni oyuncumuz.
Evet.
Şuradan bir tane eleman çıkarın.
Evet çıkarın bakayım. Şunlardan birini çıkarın. Hakan takın buraya tam olsun. Şunu otur otur sen. Bir oturtmaya çalış bir şekilde bacakla.
<laughs> Salmıyor ki, taktı.
Evet taktı ona bak.
Çok seviyor bunları.
Abo ayağı sıkıştı.
Kendi kendine takıyor.
Deli deli.
Bak hemen ağlıyor. Al al.
Bak ya ay ayaklarını oraya.
Manyak.
İsmail aşağıya hemen.
Göklerde kartal.
Lütfen aşağı olmaz. O da yukarıya çıkamaz.
Sal beni diyor. Allah.
Göbeği acır göbeği.
Cübüş.
Aa acıdı. Ben korkuyorum göbeği acıyacak.
Oo dönüyor diyor bir de.
Oo. Hayır benim dediğim şöyle oturt diyorum, oturt şuraya.
Durmuyor ki. Bak.
Durmuyor dediğim de doğru durmuyor. Bak. Şu ayakla sağ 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 şöyle.
Bak.
O da olmaz. Oğlum sökün şunlardan birini tam otursun.
Popişi. Al kalsın burada, koruma yapalım şuralara.
Popişi sıkışıyor.
Ay acıyacak, canı acıyacak.
Şöyle düşün.
Feyza'yı bulayım ben bir ya.
Selim ne oldu yine?
Bir şey yok.
Ne söyleniyorsun yine? Bana bak bana senin ay bardağı vuracaksın. İncecik.
Videoda mıyız? Merhaba arkadaşlar. Bugün mangal yapıyoruz.
Mangal günü. <laughs> Bugün mangal günü.
<laughs> Bu kadar bitti. Görüşürüz.
Aynen.
Kanala abone olmayı, like atmayı diye.
Elif her zamanki gibi telefondasın. Hiç değişmiyorsun. Bir de iş yaptım ben diyorsun. Bir salata. Hadi yürü gel. Hadi görüşürüz. Gel bebeğim benim. Gel kız buraya.
Aşağının manzarasını bir çeksene şöyle okul manzaralı.
Çektim bebeğim onu.
Benim başım dönüyor.
Kuzum benim bir tanem. Gel bak çekerim okul. Fe İsmail ablan nerede? Ablanı göremiyorum. Yavaş yaklaşma, geri durun ama.
Yaklaşma yön Zeynep, yaklaşma.
Ya manzaramız güzel ama yalnız.
Evet ama ben bakamıyorum. Benim korkum var.
Bakmayın, geri gelin, geri gelin.
Çok yüksek.
Hasan abiye bakın.
Oy İsmail dikkatli ol. Şu borunun gider kokuları geliyor, çok kötü.
İsmail. Evet. Ne yazık ki tatlım. Bizim altın kızlarımız karşıda.
Korkudan tutuyor bir de. Karşıda mangal sofrası hazırlandı.
Ay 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 ay. Evet.
Gösterdin değil mi orayı?
Ben hala kızımı bulamıyorum. Erva Feyza, Feyza ablan nerede tatlım?
Bilmiyorum. Ha dur, eve su getirmeye gitti.
Belgin teyze.
Şunun uzunluğuna bak bak.
Hmm, şu. <laughs> İsmail'in saçları nasıl olmuş?
Yani ben erkek olsam, ben erkek olsam şuraya kadar.
Oha!
Ya iğrenç olmuş. Aha çok güzel gözüküyor şurası.
Aa, öyle deme.
Evet.
Evet.
Bulutlar, ışık böyle hani alevle çizilmiş gibi gözüküyor.
Şey, filmlerdeki gibi.
Dün gece ne oldu biliyor musunuz? Çiçek kan tutulma, çiçek kan ay tutulması mı ne olmuş öyle bir şey.
Hmm.
Çok güzel gözükmüyor mu?
Harika.
Kamerada gözükmüyor olabilir pek ama çıplak gözle muhteşem gözüküyor.
Gözüküyor bak. Harika gözüküyor.
Açacağım.
Kalabalığa bak. Yusuf.
Leylim var ya. Tam böyle açacağım. Profese geldim geleceğim.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Zeynep'im.
Tam açacağım profese geldim tamam mı?
Ablan nerede Erva?
Tam basacakken zamanında.
Al bak. Önünde bir şey yok değil mi?
Bugün ben ve e, o ikinci Hasan var ya.
Feyza şu telefonumdan şey aç ona. Merve'yi açın.
Oyuncakları nerede?
Merve'yi açın.
Basıyorsun. Dokuz geliyor.
Gel. Mem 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 mem.
Şeyde oturmuş. Bir kere tam parıldıyor, tamam mı?
Dur ben bir bakayım da onu getireyim ona, olur mu?
Tam basınca anda
Nerede oturmuş?
Şeyde kraliçe gibi oturmuş bekliyor.
Dur bakayım bir saniye Allah aşkına, nerede oturmuş? Kalk kız. <laughs> Aman bardağı al gözünü seveyim. İkidir o bardak şey. Yürü hadi yemek yiyoruz. Yürü, kraliçe gibi oturmuş bekliyor diyor. Yürü. Yemeğe. Bir sen.
Başım ağrıyordu.
Başım ağrıyor. Gidelim o zaman biz Erva.
Belgin teyze doldurdu zaten içine.
Onu yiyeceksin etin hepsini. Bak o etleri çıkartırsan sen de papaz oluruz, haberin olsun.
Zar zor yiyor.
Burada.
Beni ne yapacağım? Ben buradayım. Bak Elif çok yiyorsun sen.
Evet, iftar yemeğine hoş geldiniz.
Abi abi.
İftar de bari.
İftar mı? Geçmiş iftar mı bu?
Geçmiş iftar.
Birlikte olamadığımız günlerin adına.
Zehra teyzemin çayı bu. Mangalı.
Birlikte olamadığımız günler adına.
Evet bak elindekine. Ver ver, bir şey olmaz.
Ne oldu?
Hakan hadi yut ağzındakini annem. Hadi bebeğim, niye ağzına tutuyorsun? Sen sıkıştırma aşkım sen de onu.
Peki.
İsmail eve gelince neyle karşılaştın?
Şu kadar koskocaman bir örümcek.
Nereye saklandın?
Tuvalete.
Biz Atasay'a kadar da çıkmadın değil mi? Evin kahramanı kim?
Evet. Abla.
Ablan ne yaptı?
Örümceği dışarı şey yaptı. Size örümcek.
Aa, peçeteyi dağıttı. Peçeteyi dağıttı. Annem yapma. Dur ağzını bir alayım ben seni. Dur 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 dur. Evet, ne diyordu?
Size örümceklerle ilgili bir şey vereyim mi?
Hmm.
Bilgi.
Ver ver ver. Bu da bunu dağıttı bak. Bak.
Örümcekler, iki tane bilgi vereceğim. Örümcekler kurak bir yerde de olsa, böyle sulu bir yerde de olsa, yani tek böyle çok sulu olmayan yerlerde her yerde yaşayabilir.
Hı.
Işıkta desem bile yaşar. Ve örümcek ağlarını genelde yemek için yapıyorlar. Mesela örümcek ağını yaptılar ya, oraya takılan minik sinekleri şey yapıyorlar.
Hı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ah, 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 ah.
Yakalıyorlar ve yiyorlar.
Hmm.
Onlar örümcek ağına takılıyor, birikiyor, onlar da yiyor.
Böceklerle besleniyorlar.
Evet, minik sinekler.
Ne diyelim? Bizim evimizde de gördük büyük bir örümcek.
İnşallah bir daha karşılaşmayız.
<laughs> İnşallah bir daha karşılaşmayız. Evet doğru. Hakan. Hakan da yemek yemiyor artık. Hakan ağzının alt tarafında üç tane dişi olmuş. İki tanesini aynı anda yardığı için herhalde onun sıkıntısı var. Yemek yemeyi hemen hemen tamamen kesti gibi bir şey. Artık yemiyor. Hadi biz artık kaçalım annem, videomuzu sonlandıralım. Bugünkü adrenalin bize yeter değil mi?
Evet.
Korku yeter bize.
Korku yeter. İnşallah bir daha karşılaşmayız.
İnşallah anneciğim, inşallah. Hadi bakalım sen sonlandır hadi videomuzu.
Sonra şuradan bir ışık geliyor.
Annem bir şey yok orada.
İnşallah seyredip beğenerek seyrettiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.